Herkese günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, saatlerimiz tam yedi. Haktan şimdi uyandı. Ben kahvaltıyı hazırladım. Çayımı demledim. Şimdi götürelim. Hayal Hanım da uyandı. Şöyle kahvaltılıkları çıkarttım. Haktan sucuklu yumurta istemişti. Ona sucuklu yumurta yaptım. Akşamdan soruyorum yarın sabah sana ne yapayım diye. Vitamini de şöyle koyalım. Perdeleri daha açmadım ama aydınlanmaya başladı hava. Tülün de şurasına bir şey gelmiş. Onu da atarım bu akşam. Yıkansın. Ne oldu? Bu sabah bayağı bir soğuk ama ya. Hemen hırkamı giydim. Değil mi kız? Cilveli. Niye bu da pişmiş bile. Hırka giy oğlum üstüne. Al aşkım. Çatal mı getirmemişim? Evet, saat sekizi beş geçiyor. Ben şimdi Haktan'a süt kaynattım. Şöyle termosuna sıcak çikolata yapıyorum ablaları. Şöyle bir karıştıralım. Gün boyu okulda olduğu için böyle sıcak şeyler içmek istiyor. Kahve, çay, sıcak çikolata. Sandviçlerini de yaptım. Peynirli sandviç yaptım Haktan'a.
Allah'ım ya Rabbim, Allah yardımcıları olsun ya. İnsanın gördükçe kanı donuyor. Of. Zulüm, resmen zulüm yani. Bir an önce bitsin gitsin ya. Allah yardımcıları olsun. Hastaneyi bombalamak nedir ya? Resmen zulüm. Haktan'ı yolcu ettim arkadaşlar. Saatlerimiz kaç oldu? dokuza çeyrek var. Oturdum bir bardak daha çay içiyorum. Bir yandan da haberlere bakıyorum. Biz dükkana çoktan geldik arkadaşlar. Saatlerimiz hatta ikiye on var. iki oldu yani. Şöyle eşimle pazara çıktık. Oh, bayağı bir yorulduk. Şimdi daha girdik içeriye. Ee, annem de birkaç bir şey istedi. Biz de böyle birkaç bir şey aldık. Yemekliğim vardı. Kendime o yüzden yemeklik falan almadım. Evde patlıcanım var daha pırasam duruyor. Ee, patlıcanla bugün karnıyarık yapacağım. Şöyle nar aldık. Şöyle kırk liralık nar aldık. Kilosu yirmi beş liraydı. Domates aldık. Bunda kilosu yirmi beş liraydı. Salatalığı böyle eşim seçti. Anneme aldık. Böyle annem iri iri salatalıklar seviyor. Daha sonra şöyle az bir şey kırmızı pancar aldık. Çok mu az almışız ya pancarı? Ha. Şöyle bir kilo havuç aldık. Havuçları seçtim. Acı biber yoktu. Acı biber olsaydı annem istemiş de şöyle tatlı biberden e, yarım kilo tatlı biber aldık. İşte yemeklere falan doğrarız. Menemen yaparız. Yemeklerin yanında yeriz. Şöyle de eşortman altı aldım. Pijama altı. Şöyle gayet güzeldi kumaşları. Bir tane şöyle aldım. Daha sonra bir tane şöyle aldım. Şunu da şöyle Barbie'liymiş. Aa, Barbie yazıyormuş üstünde. Bir tane de şöyle aldım. Üç tane. Bunları da otuzdan aldım. Öyle bu kadar. Pazar alışverişimiz bu kadar arkadaşlar. Pazarda hiç çekmedim size. Hava bugün inanılmaz sıcak. Hiç önceki günlere benzemiyor yani. Bayağı fark var arada. Şimdi şuraları bir toparlayayım. Biz eve geldik arkadaşlar. Saatlerimiz yedi buçuğa geliyor. Gelirken Carrefour'a uğradık. Ee, bugün öğlen bir ara size video çekmediğim bir ara. Ee, şey uğradım ben. BİM'e uğradım. Bir şoka uğradım bir şey için. Ee, şimdi aldıklarımı ufaktan göstereyim. Ondan sonra karnınız aç mı?
Yok, şu an değil.
Tamam. <clears throat> Ee, saat yedi buçuk, sekiz buçuk, dokuza doğru böyle bir acıkırız. Ondan sonra yemek hazırlarım. Yemek yeriz. Sonra karnıyarığı yapacağım arkadaşlar. Karnıyarığı yapmak için kıymam bitmişti evde. Kıyma aldık. Şöyle Carrefour'dan bir kilo dana kıyma çektirdik. İki kere çektirdik böyle az yağlı tarafından. Daha sonra şöyle ayva reçeli aldık. Biz aslında gül reçeli seviyoruz. Gül reçeli alacaktık. Ama maalesef hemen hemen neredeyse hiçbir markette gül reçeli yok. Bir tek şeyde var. Migros'ta var. Bir de Getir'de var. Ama Migros da bizim buraya uzak kalıyor. Bir tane de şöyle Carrefour'dan süt aldım. Daha sonra gelelim BİM'e. BİM'den şöyle bayağıdır almıyordum Haktan'a. Bundan tost ekmeği aldım. Ee, başka? Şunları getireyim. Bunu da bayağıdır almıyordum. Süzme peynir falan almıştım da kaşar bayağıdır almıyordum. Böyle hani üst üste olmasın diye. Bir kiloluk kaşar peyniri aldım Aknaz'ın. Daha sonra Şok'tan BİM'den var mı başka bir şey diye bakıyorum. Bir tane şu Buono'nun çikolatasını almıştım. Başka başka başka. Yine el işim benim. Onlar pazar şeyleri. Ee, Şok'tan şu kasa arkası galeteden aldım. Bu galeteler on iki liraya düşmüş arkadaşlar. yirmi yedi liradan mı yirmi dokuz liradan mı ne? İçinde böyle dört paket var. Zeytinli, kekikli. Zeytinyağlı, zeytinli, kekikli kraker ama çok lezzetliymiş gerçekten. Bir de şöyle çiçek ekmek almıştım. Ee, birazcık böyle dükkanda sandviç yaptık. Böyle geri kalanını dedim bu getireyim. Bayatlamasın dükkanda. Daha sonra bakkaldan da ekmek aldık. Geldik arkadaşlar. Aldıklarım bu kadardı. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Önce bir çay suyu koyayım. Hatta derken alayım elime koyayım. Bir makine çamaşır attım. E, Haktan'ın formalarını attım. Onlar çıksın hemencik asacağım. Yarın hava açık çünkü güneşli gösteriyor. Buraları bir toparlayayım. Kıymamı böleyim. Yemeklik olacakları ayırayım. Ee, bir dört yüz beş yüz gramını karnıyarık yapacağım. Diğerini de böyle poşetliyorum ya yüz gram yüz gram yemeklik olarak ayıracağım. Hemen şuraları bir toparlayayım. Buraya para üstünü sen mi koydun Haktan? Mutfak tezgahına para üstü konur mu? Evet, şimdi patlıcanlarımızı soyalım. Bakın ben bunu unutuyordum az daha. Benim pırasam var ya dolapta. Onu da kavurayım kötü olmadan. Ben bayılırım pırasa kavurmasına, böyle yumurtalı güzel. Ee, Haktan da sever.
Heh, şöyle. Hemencik patlıcanlarımızı soyalım. Suya basalım. Tuzlu suya koyalım. Şöyle. Patlıcanları güzel seçmiştim ama. Şey böyle, ee, minik minikler. Bakın tam böyle karnıyarıklık minik minik. Diyorum ki ne almayı unuttuk? Soğan. Taşımayalım, bizim bakkalda satılıyor nasıl olsa diye pazardan almadık. Şimdi eşim sepet sarkıttı, soğan alıyor. Ben dedim şunları hemencik soyayım. Ee, ben bunları kızartmayacağım yağda. Hemen böyle yağlı kağıdın üzerine güzel arkalı önlü yağlayıp fırına atacağım arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Hem böyle çok güzel bir közlenmiş tadı oluyor. Hem de hafif oluyor. Çok aşırı dikkat etmiyoruz. Bari böyle çok fazla fazla yağlı bir şeyler yemeyelim, değil mi? Bazen hamur kızartıyorum. Kızıyorsunuz bana ama mesela ben hamur kızartmasına bayılırım. Yani bayılırım dediğimde oturduğum, hani yediğim kahvaltıda başına en fazla iki tane, en fazla taş çatlasın üç tanedir. O da yani şu kadar şu kadar kızartıyorum zaten, biliyorsunuz. Oturup da öyle bir şey yemiyorum, bir tabak yemiyorum yani. Ama insan arada bir istiyor. Naylondan çıkarttım mı iyi oluyor. Şey olmuyor, nemlenmiyor. Bizim bakkalda da soğanın kilosu on iki buçukmuş. İyi. Çok öyle kazık fiyat satmıyor yani öyle bir şeylere. <clears throat> Tamam. Şimdi bunları hemen güzel bir tuzlu suya koyayım. Daha sonra da içine hazırlamaya başlayacağım hemencik. Şöyle bir tuzunu atalım önce.
Hı. Tamam. Şöyle şurada bir kenara alacağım onu. O tamam. Şöyle soğanımızı koyalım kenara. Şimdi hemen soğan soyayım. İyi, soğanlar da iri iri. Tam benim istediğim gibi. Şöyle. Aziz Allah. Celle şanı, Aziz Allah, Celle şanı. Baştan. Bugün de Yalı Çapkını var. Yalı Çapkını artık şey oldu ya. Çok baymaya başladı beni. Bilmiyorum siz de öyle mi, izleyenleriniz var mı? Ben çok severdim o diziyi. Gerçekten baymaya başladı artık. Son iki bölümdür ben izlemiyorum. Çok severdim ama şimdi iki tane karnıyarığın içine, heh, bir ufak bir büyük karnıyarığın içine bir tane de pırasaya. Aslında pırasa da soğangillerden ama ben normal soğan koyunca böyle ay ay keseceğim onları. Daha çok yakıştırıyorum. Daha lezzetli oluyor öyle. Bir tane de bir mide kuruyucu daha alayım. Çünkü mideme dokunuyor. Pırasa. Tamam. Kiminiz ben mutfakta çalışırken sıkılıyor. Diyorsunuz ki hani o kadar uzun uzun çekmene gerek yok. Kiminiz de böyle mutfakta, e, video çekerken, hani şey yaparken, yemek yaparken sohbet etmemi istiyorsunuz. Hepinize saygım var. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Ama işte böyle herkesin hani istediği de, e, şey olmuyor. Yani bir kişiyi memnun ediyorsanız bir kişi şey oluyor. E, memnun kalmıyor, hoşnut olmuyor. Öyle olduğu zaman da üzülüyorum.
Hani çok böyle sıkıldığınız zaman bir parça bir tık böyle atlayarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hani bazen oluyor, modum oluyor. Hani mutfakta da böyle sohbet ederek video çekmek istiyorum. Mazur görün beni. Sevenleriniz var aranızda gerçi ama sevmeyenleriniz de var. O yüzden dediğim gibi hani çok sıkılıyorsanız bir tık atlatarak izleyebilirsiniz canlarım. Öyle bu konuya da bir açıklık getireyim. Yorum alıyorum çünkü. Şey hakkında hani böyle mutfakta işte geçen mesela krep yaparken sekiz dakika krep yaptın ee, diye bir arkadaşımız yazmış. Tabii ki saygı duyuyorum. İzlemiş, o kadar teşekkür ederim, sağ olsun. Ama dediğim gibi hani çok sıkılıyorsanız bir tık atlayarak izleyebilirsiniz. Hoşuma gidiyor çünkü böyle bazen sohbet ederek video çekmek. Evet, çayımı demledim bu arada. Bugün havadan mıdır nedir? Hani çok aşırı da yoğun bir günümüz değildi ama tamam gene yoğunduk çok şükür elhamdülillah ama böyle aşırı bir yorgunluk, bir ağırlık var üstümde, ağrılarım var. Biraz da böyle kalpten şey değilim, hmm, iyi değilim yani, böyle bir rahatsızlık veriyor. O yüzden pek iyi hissetmiyorum kendimi. Hop, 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 hop. Nerede yapacağız seni? Hmm, evet. Wok tavamızda yapsak nasıl olur? Cam açık mı oradan?
Evet.
Ha. Soğan kavuracağım da mutfağınkini açabilir miyim?
Aç aç.
Evet, şimdi pırasanın soğanını da keseyim. Onunkini direkt böyle ince ince ay ay kesiyorum. Evet, rüzgardan uçuyor. Haktan o salon camını kapatabilir misin? Tüp söndürüyor. Ocağı söndürüyor rüzgar Haktan.
Tamam, kapatıyorum.
Haktan kapasın, sen niye kapıyorsun ya? Yapardı benim oğlum. Tamam, Bunu da bu tenceremizde yapalım. Ne? Ne? Evet. Teşekkürler. Oğlum ayakların üşümüyor mu? Çorap giysene. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Güzelce soğanları kavurdum sıvı yağında. Kıymayı da kavurdum. Ee, bir yemek kaşığı tepeleme salça koydum. Şöyle tuzunu attım. Çok az bir şey pul biber. Çünkü zehir gibi bu pul biber, çok acı. Çok hafif böyle eser miktarda karabiber. Çok hafif. Evet.
Efendim anne? Ne anne? Yok, mutfaktayım ben. Getirmedi bir şey. Tamam. Şimdi de şöyle domatesiyle sarımsağını da atıyorum içine. Ben böyle karnıyarın içine bu şekilde hazırlıyorum. Çok çok lezzetli oluyor. Kimisi salça bile koymuyor. Ama böyle bir tane domates abartmadan ve bir yemek kaşığı salça çok çok güzel lezzet veriyor. Su falan koymuyorum zaten. Maydanoz unuttum. Maydanoz da olsaydı içine doğrayacaktım. Bak görüyor musun? Neyse, hiçbir sorun yok. Hı. Güzelce domatesleri ezilsin. Çeksin kendini. Daha sonra karnıyarık içimiz hazır. Şöyle yakından da göstereyim size. Harika oluyor bunun içi bu şekilde. Burada da makarnayı ısıtıyorum. Haktancığıma. Ee, biz de eşimle küçükken de hep bu şekilde yapardık. Ekmek arası hemen şöyle çok az bir şey ekmek arası yapacağız. Bundan yiyeceğiz. Ee, Haktan da makarnasının üstüne bir kaşık koyacağım böyle şey gibi. Ee, kıymalı makarna sos gibi o şekilde. Biraz çok hazırladım çünkü içine. Çayımız da burada mis gibi demlendi. Evet. Oo, nasıl mor oldu. Pırasa kavurması oldu sayılır arkadaşlar. iki dakika daha kavrulsun, altını kapatacağım. Soğanları doğramıştım ya böyle ay ay. Onları altı koydum. Üste pırasaları koydum. Tuzunu, pul biberini attım. Sıvı yağ gezdirdim. Güzelce ne kavurdum. iki dakikaya kapatacağım onu. Bu akşam yemeyeceğimiz için şu an yumurta falan koymayacağım. Yarın akşam yiyeceğimiz kadarını alacağım. Yumurtalayacağım. Karabiber serpeceğim. Afiyetle yiyeceğiz bakalım inşallah. Burada da şöyle güzelce ne patlıcanları tuzlu sudan çıkarttım. Güzel yıkadım, kuruladım. Ee, şöyle yağladım mis gibi. Güzelce ne közlendiler. Şimdi bunları şu yağlı kağıdını çıkartacağım altından. Güzelce o kestiğim yerleri çatalla böyle açacağım ve şöyle biliyorsunuz içine hazırlamıştım. Güzelce içine koyacağım. Şuradaki bulaşıklarımı görmeyin. Onları yıkayacağım birazdan. Şöyle de domates biber kestim. Üstlerine bununla süsleyip salçalı su yapıp fırına vereceğim tekrardan. Evet, güzelce şimdi içlerini doldurdum. Şöyle üzerine domatesle biberle süsleme zamanı. Şöyle biraz büyük kesmişim galiba domatesleri ama zaten bunlar sönüyor. Pişerken sönüyorlar.
Şöyle. En üstlerine de hafiften bir tuz serpeceğim. Domatesler de tuzlansın. Koymadığım kaldı mı? Yok, şunu da bir tane şöyle koyalım. Evet, şuraya da şöyle salçalı su hazırladım. Kıymanın içini yapmıştım ya, o tavada böyle yaptım. Hı, şöyle, aynen. Patlıcanlar zaten yarı pişmiş olduğu için çok pişirmeyeceğim. Ee, şöyle ne kadar söyleyeyim, bir on beş yirmi dakika fırında dursun. Suyunu biraz çeksin, patlıcanları salsın kendini derken böyle fırına atıyorum. yüz seksen derecede on beş yirmi dakika pişirmeye yolluyorum arkadaşlar. Evet, karnıyarığımız pişti arkadaşlar. Şöyle misler gibi göründü. Suyu da arttı. O yüzden tekrardan ilave su eklemedim. Tam tamına yirmi beş dakika pişirdim. Zaten, e, patlıcanları böyle yarı pişmişti. İçi zaten pişmişti. O şekilde şimdi bu iyice ılınacak. Üzerine bir tepsi kapatayım. Saatlerimiz de onu on geçiyor. Bir iki bulaşık vardı, onları akıttım. Tabii bir iki bardak çıkacak yine de. Şunu da dolaba koyayım, sabah doğrarım. Öyle canlarım, mutfakta bugünlük mesaim bitti bakalım. Pırasam da burada, bu şekilde güzelce kavurdum. Dediğim gibi yiyeceğimiz kadarını böyle sahana ayırıp üzerine yumurtayla karabiber serpiştiririm. Yumurta kırarım. Mis gibi o şekilde yenir. Evet, mutfağımızın da ışığını kapattık. Şöyle bir bardak çay koymuştum az önce kendime. Onu içmeye devam ediyorum. Burada da artık videomu kapatayım arkadaşlar. Ee, bir yandan videomu editlemeye başlayayım. Kendinize çok çok iyi bakın. Bugünlük benden bu kadar olsun. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.